Merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir sahur vaktinden merhabalar olsun herkese. Şimdi biz sahur hazırlığına başladık. Ben kahvaltılık malzemeleri hazırlıyorum. Kızım da krep yapacak. Yumurta koyduk haşlamaya. Çayımızı demledik. Başlayalım hazırlamaya. Peynirlerden başlayayım.
Bu kaşarlar da var ya, şey sofraya geliyor geliyor gidiyor geliyor gidiyor gidiyor.
Evet. Artık gene bir gelir gider bir tost yaparız. Şey olur. Ya gelmiyor ki. Mübarek ay olduğu için. Oruçla nasıl gidiyor aranız arkadaşlar? Her seneye bakaraktan bu sene ben çok iyiyim. Allah'ıma hamdolsun var ya. Her sene başım ağrırdı. Bu sene çok iyiyim.
Bu sefer de benim başım.
Bu sene çok iyiyim. Bilemedim nedendir.
Maşallah diyelim ay.
Maşallah diyeyim. Maşallah ben mi diyeyim sen mi diyeceğim bana mı?
Maşallah. <laughs> Ben de.
Gerçekten her zaman iftarda başım ağrırdı. Geç açardım ben iftarları falan. Bu sene iyiyim valla. Yani şu kadar yeter, fazla yenmiyor. Yumurta falan da var ya, o yüzden şöyle geliyor gidiyor sofraya şeyler, peynirler falan.
Ay şu tezgah ıslak, şundan yapayım ben.
Tamam. Sonra beyaz peynir çıkartayım. Yumurtalarımız da kaynamaya başladı bakalım. Bunu bir şey kullandın mı? Bıçağı değil, kullanmadın değil mi?
Bu un açık değil değil mi? Yani un, yoksa eski açık un var mı?
Şey de vardı ya şurada. O şeyi yoğurt kabında olması lazım. Artık yoğurt kabına koyuyorum.
Hı, tamam.
Eski var olması lazım. Şurada galiba fıstık.
Burada mı?
Evet, orada olması lazım. Görünmüyor. Şöyle peynir tabağımız.
Zeytinlerin de hep küçükleri kalmış Fatma.
Değil mi ya? Ben sevmem öyle küçük zeytin.
Ya işte büyüktü ama aldığımızda büyük görünüyordu.
Bir daha şu kavanozda var ya, ondan aldım. Onlarınki boy boy oluyor ya. Gerçi BİM'de o ya boy boy olanlar.
BİM'e gittiğimde hiç bakmadım ben. Şeyde Fatma Nur, Migros'ta var ya, bir alana bir bedavaymış her şey.
Hı. Hı. Ne kadar, ne zamana kadar?
7, 8, 9, 10 mu diyorlar? Şey gördüm de tarihini unuttum.
Her üründe mi?
Vallahi her üründe herhalde biri şeyde gördüm de Instagram'da şeyde.
Abur cubura falan getiriyorlar mı?
Abur cuburlar da herhalde. Ki şeyde yorumda yazmışlar ki günü geçmiş şeyleri veriyoruz, şey yapıyorlar diye. Gerçek mi doğru mu bilmiyorum vallahi. Migros doluydu vallahi.
Kreplerimizi pişirmeye başladık. Böyle.
Bak güzel kızarıyor bak. Sen daha şey güzel kızartıyor.
Yok be, tavadan bence.
Sağdan mı?
Hı. Bu tava güzel pişiriyor.
Geçen ben de yaptım, ben o kadar böyle kızarmadıydı.
Yok, seninki de güzeldi. Ve birazını sade pişirdik. Birazına da yine dereotuyla maydanoz değil mi?
Evet.
Dereotuyla maydanoz. Annem öyle seviyor.
Ben sade dereotlu gördüydüm de.
Hı.
İçine ben maydanoz da doğruyorum.
Abim de seviyor da ben ağza gelince hoşlanmıyorum ya.
Ya da Ya da maydanozlu gördüm sade, ben dereotu doğruyorum. İkisinden biri hatırlamıyorum hangisini de işte.
Şeyde yapıyorlar değil mi? Peynir, maydanoz ya da dereotu karışık.
Evet. Aynen. Ama peynir de biraz şey oluyor.
Şey pankek gibi de yapıyorlar ya böyle.
Hı.
Ona ne diyorlardı unuttum da. Ona da atıyorlar peynir falan.
Ama şey de güzel oluyor ya. Yeşillikli. De sen sevmiyorsun nedense.
Ben işte ağzıma geliyor ya. Poğaçanın içinde falan da öyle. Mesela sevmiyorum ağzıma gelince.
He. Poğaçanın içine katmıyorum da böyle krepte katıyorum, hoşuma gidiyor.
Ama dereotlu poğaça severim mesela.
He.
Ya galiba hamuruna katıldığı için daha mı rahat pişiyor nedir?
Evet, hamuruna katılıyor, pişiyor orada. Ama öbürü içtiğinde bir şey olduğu için poğaçanın içine koyunca sert oluyor.
Kreplerimiz böyle oldu. Yumurtamız. Yine yeşillik, salatalık, peynir, zeytin. Bugünkü sahur soframızda bu şekilde. Biz sahurumuzu yapalım. Herkese hayırlı sahurlar. Herkese ertesi günden merhaba. Biz şimdi çamaşır katlıyoruz. Çamaşırlarımızın birazını zaten katlamıştık.
Bugün de bunları yapalım, bir dışarı çıkacağız alışveriş için. <laughs> İnşallah iftara yetişir çünkü o saatte biraz şey oldu, geç oldu.
Bayağı geç oldu değil mi?
Ama yetişiriz diye düşünüyorum.
Bunlar da birbirine karışmış ha.
Geçen videolarda söylemiştik galiba banyo paspası alacağız diye değil mi?
Evet.
Banyo paspası alacağız.
Hı.
Bir de birkaç eksiğimiz var. Onu alacağız. Tabii ki de güllaç alacağız. <laughs> Bulursak bu sefer.
Evet. İnşallah buluruz bakalım.
Yemeği de kolay yapacağız ya. Tavuğu haşlayıp kızartacağız. Yanına da makarna yaparız. Çünkü artık yemek yapamayız.
Abin şeyi. Evet.
Gidip geleyim diyene kadar.
Aynen. Bir de abin seviyor değil.
Aynen, biz bir tavuk yapalım dedik. Abim giderken dedi çok iyi menü falan. Bugün de ona yapacağız. Ona dedim de biz de yiyeceğiz de. O bir de spagettiye bayılıyor.
Evet. Çok seviyorum. Çok <laughs> seviyorum diyor yerken.
<laughs>
Şunlar da abin spreydi ya onların şeyleri.
Bizi de alıştırdı vallahi spagettiye ama ben eskiden o kadar yemezdim.
Hı.
Ben şey seviyorum. Düdük müydü o ya küçük olanlar?
Neyi? Şey mi? Düdük mü? Yok düdük değil değil mi? Yüksük yüksük.
Yüksük yüksük aynen. Onu çok seviyorum ben de.
Şöyle şuraya koyayım da. Artık bunları giymem ben. Sıcak havalar.
Aynen valla bugün çok sıcak neyse. Neden anlamadım bir şekilde sıcak.
Kışlık ya bunlar. Evet.
Isındı vallahi havalar herhalde ya.
Hmm.
Bazı yerler hala soğuktur da belki. Bizim bura bir ısındı ya da ev sıcak anlamadım vallahi da. Gerçi dışarıda da insanlar artık bazıları mont giymeyi falan bıraktı yani.
Dışarı sıcak ya.
Sizin orada havalar nasıl? Onlar da evet.
Isınmıştır herhalde değil mi her tarafta?
Isınmaya başladı herhalde.
Hmm.
Eskisi kadar kar yağmıyor.
Evet.
Bizim Ankara'ya yağmış mıydı ki gerçi?
Bilmiyorum ki valla. Kar falan yağdı da ev Ankara'ya. Şu anda hava nasıl bilmem.
Eskiden ne kadar şey tutardı kar hemen. Çok yüksek olurdu bizim orada.
Hmm.
Tabii eskiden dedim de <laughs> bayağı eski yani 15 yıl falan.
Şimdi şeyler değişti. Hava şartları.
Ya biz 7-8 yaşındayken boyumuzca kar olurdu öyle. Biz karın içinde kaybola kaybola yürürdük.
Aynen. Bayramda bir ben bir şeyle gittim de botum yoktu o zamanlar. Bata bata gittiydim kaç sene önce. Lojmanlarda oturuyorduk. Bacağım falan kıpkırmızı olduydu.
Bir de bizim orada ekstra ayaz oluyor ya.
Evet. Ama kışın da serin oluyor biliyor musun?
Evet. Kar yağınca alıyor şeyini ya.
Evet. Elma da.
Ama kar yağmazsa uf bir ayazı vuruyor. Böyle şey yani. Çıkarsın bir dışarı sabahları direkt insanı uyandırır uykuluysan. <laughs>
Aynen. Ay benim bir kere şeyim evde musluk donduydu. Yan yana daireler vardı.
Hı hı.
Ya karşımdaki daireninki donmadı, benimki donduydu. Şey herhalde ben kuzeye bakıyoruz ev ondan herhalde.
Şey, parmağın dolama olduğu zaman mı?
Aynen. Ay parmağım şişti, yara oldu, ne bileyim ne oldu. Abo. O sene var ya çok şeydi. Bir de ondan sonra suyum patladı mı? Eve su bastı mı?
Harbi mi? Bak onu bilmiyordum.
Vallahi o elimin yarasıyla bir de halılar mallar temizlediydim.
Yapmışsındır sen gerçekten.
Vallahi çok felaketti. Sizler, sen hamile miydin ki? Oğuzhan vardı herhalde sadece. Ya da sen de varmış. Siz de küçüktünüz.
Bilirim ben, yardım da almazsın. Kendi başına halledersin de.
Aynen gene. Ya şey, baban yardım ederdi de o zamanlar tam işe gideceği zaman şey oldu. Patladı su. Şeyden odadan salona bir girdim, ayağım şıp şıp suya girdi. Ya olsa beraber yaparsa yalnız başıma olunca o sene var ya hepsi hiç unutamam yani. Bayağı bir şişti de. Şu parmağım şuraya kadar şiştiydi şöyle. Şöyle.
Ay çok zordur ya.
Şöyle de şişti. Ay zonk zonk zonkluyor.
Doktora gittin mi?
Gitmedim ki vallahi.
<laughs> Allah'ım ya.
Şey yaptık. Soğanı közledik, koydum. Onun acısına da dayanamadım. Geri çıkardım.
Yakar iyice kız.
Şey karşımdaki komşum muydu? Biri şey ver, ilaç verdi de. Onun şeyiyle yakmaz şeyinden geç. Şey yapıyor. Zıngır zıngır batıyor vallahi.
Ben de hiç dolama olmadı, o yüzden bilmiyorum valla.
Benden sonra da abinin şurası oldu şöyle ucunda.
O da mı soğuk? Soğuktan mı oluyor?
Onunki neden olduysa bilmiyorum ki şu kadarıydı. Onunkinde yara bandı yapıştırdım da yara bantıyla durdu. O da acısına duramadıydı.
Ay çok kötü ya.
Şey gibi resmen orada atıyor şey.
Bilirim o tür acıları da dolama hiç olmadı.
Nabız. Ama şurada şöyle şöyle kabardı. İlacı sürünce posu aldı, ondan sonra yara oldu. Ay çok fenaydı var ya, o günleri hiç unutamam valla.
Biz alışverişten geldik. Şimdi onları göstereceğiz. Böyle pide aldık. 2 tane pide, bir tane ekmek aldık.
İki tane de buzluğa atacağım bunları.
Evet.
Dışarı çıkıp fazla fazla alıyorum böyle atıyorum buzluğa.
Buzluktan. Sonra çok ekmek almıyoruz.
Taze duruyor aynen.
Böyle şey aldık. Evet.
Yumuşatıcı aldık. Çamaşır.
Bu şeyini ilk defa almışız ama ben. Ben paketini görünce limonlu sandım, bu altını sarı görünce.
Şey Manolyaymış kız. Manolya Hiç kokusunu bilmiyorum.
Evet, indirimdeydi. 60 küsür liraya düşmüştü.
Evet. Şöyle köpük sabun aldık. Olsun köpük sabun kullandığı için oğlum. Biz de buraya gelince alıştık, bundan alıyoruz.
Güzel ama ya.
Evet, rahat. Köpük çıkıyor. Köpük sürmeye gerek kalmıyor. Sonra şeker aldık.
Şekerimiz yoktu. Böyle küp şeker vardı.
Evet.
Tatlı yapacağız o yüzden.
Sonra BİM'de şey vardı.
Ceviz içi. Ya aslında bunu şeyden dolayı aldık.
Ceviz şey yok ya.
Güllaç da alacaktık. BİM'deki bitmiş. A101'deki de yoktu.
Evet. Yine arayışta, <laughs> yine varken almadık, yine arayıştayız Fatma Nur.
Şansımıza gene yok. Vallahi bak. Geçen sene gibi oldu.
Şöyle, evet, kayısı kurumuz var yine her zamanki yediklerimiz şöyle iki tane.
Evet, bizim akşam sefalarının <laughs> yıldızı.
Evet. Evet. Kaju aldım. Kajuyu seviyorum.
Kaju evde bir ben sevmiyorum var ya.
Muş'umda. Oğlumla beraber seviyor ama Fatma Nur sevmiyor.
Yerim ama sevmem mesela çok.
Şöyle fındık içi aldım.
Fındık içi.
Bir de şey, evet, kavrulmuş değil mi bu?
Muhallebilik kadayıf aldık. Kadayıflı muhallebi yapacağız. Evet, kavrulmuş.
Evet. Şunları şöyle çekeyim. Şöyle iki tane de paspas aldık. Ben aslında bunun için gittim.
Evet.
Geçenlerde görmüştüm, almamıştım. Bu 75 TL. Bu AVM'nin bir AVM'ydi, neydi o satılan yer?
Ya AVM diyordu.
Gibi değişik bir yer ya. Satılıyordu, oradan aldık AVM herhalde. Bu böyle küçük, bu da uzun banyo paspası gibi satılıyor.
Bu biraz inceydi ama aldık yine de.
Şöyle aslında şöyle yaparız. Şunun gibi olsa gene iyi de. Çünkü ama aynı değil mi?
Şey hiç yoktu. Aynı gibi.
Geniş yoktu, geniş olsaydı.
Genişi yoktu.
Evet.
Bu da 100 lira uzun olduğu için.
Evet. Valla böyle şeyin lavabonun önüne atarız. Olur yani eskisine bakarak.
Evet evet. Eskisi dağılıyor çünkü. O yüzden aldık.
Aynen.
Ya bununla güllaç alacaktık. Güllaç yoktu işte.
Yine yok. Şeye falan bakalım. Migros'a falan bakalım. Bu yakınımızdaki şeye A101'e bakalım.
Aynen. Aynen aynen. Dışarıdan geldik. Hemen böyle tavuk koyduk. Böyle haşlayıp kızartacağız. Nasıl kızartırız bilmiyorum artık, baharatlı mı şeyli mi. Yanına bir de spagetti yapacağız. Abim istedi dün. Salata yaparız, turşu yaparız. Bugünkü iftar menümüz de öyle bir olacak. Tavuğumuz haşlanmış. Böyle çıkardık. Kızartacağız iftara yakın. Spagettimizi de böyle haşlamaya başladık. Şimdi salata falan yapacağım. Ayranı yaptım. Biberiye turşusu falan çıkardım. Bundan böyle ezogelin çorbamız vardı. Onu ısıttık. Butlarımızı da böyle parçaladık. Böyle kızartıyoruz.
Parçalanınca yemesi daha basit geliyor. Etinden, kemiğinden şey yapma, uğraşıyorsun.
Makarnamız da haşlandı. Yine salçalı yapacağım.
Masamızı da böyle hazırladık. Makarnamız soğumasın diye tabaklara koymadık. Çorbadan sonra koyacağız. Bundan ezogelin çorbamız vardı. Makarna, tavuk, salata, biber turşusu. Bu yanına bir de ayran yaptık. Bugünkü menümüz de bu şekilde. Herkese hayırlı iftarlar. Biz iftarımızı yaptık. Bulaşığımızı da yıkadık. Şimdi de çay içeceğiz. Videoyu da burada kapatalım istedik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.